Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şakir Paşa ailesi Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış, yaşanmış olayların e, yaşa- e, sergilendiği esrarengiz bir aile arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı döneminde gerçekten esrarengiz ailelerden birisi, birçok aileden birisi aslında Şakir Paşa ve ailesi. Dediğim gibi bu ailenin gerçek hikayesi şu an yansıtılmaya çalışılıyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar bu konuyla ilgili de e, dizinin çekimiyle ilgili de e, e, torunlarından, Şakir Paşa'nın torunlarından herhangi bir şekilde izin alınmadığı öne sürüldü. Bakalım olay, bu yaşanan anlaşmazlık çözülecek mi? Dizimiz yoksa bir erken finale mi maruz kalacak? Bu da çok merak ediliyor. Sizler peki arkadaşlar dizi herhangi bir şekilde erken finale maruz kalmasını isteyenler videoyu beğenirim, sayımızı gösteririm. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.